Cevdet'im, keşke anlasam senin halinden. Ama kim bilebilir dostuna düşman, düşmanına dost görünmenin nasıl bir cehennem azabı olduğunu o azabı yaşayandan başka. Şimdi belki tek bir kurşunla öldürmek istediğin bir düşmanın yüzüne gülümsüyorsun. Belki üzerinde düşman üniforması, uğruna canını vereceğin insanlara kurşun atılmasına müsaade ediyorsun. Ama o üniforma sayesinde kurtardığın canları sakın ola unutma. Sakın Cevdet. Beni unut ama bunu unutma. Vatan için verdiğin sözü unutma.
Azize bacı,
Ha?
iyi misin?
İyiyim iyiyim, dalmışım öyle, kusuruma bakma.
Estağfurullah. Ben bir şey soracaktım da.
Buyur sor.
Bizim buradaki vazifemiz toparlanıp gitmek mi?
Çıkarabildiğimiz kadar hastayı sağ salim dışarı çıkarmak, iyileştirebildiklerimizi iyileştirmek.
Ama gideceğiz nihayetinde.
Ordu geri çekiliyor Zehra. Başka ne yapılır ki?
Yunan'la dövüşme ihtimalimiz yok mu? Hemşireler Birliği değil miydi adınız? Yunan'a silah atmadınız mı?
Attık. Yarın gerekirse yine atarız. Ama şu an bize burada ihtiyaçları var. Vazifemiz bu.
Savaşamaz mıyız Azize bacı? Bir tane bile düşman indirsek kâr sayılmaz mı?
Zehra bak, burada yaralısı var. Kolunu bacağını vermiş olan var. Şu an yapabildiğimiz şey bu. Eskişehir'den bir çıkalım. Ondan sonrasını düşünürüz.
Tamam.
Kim söyledi sana yürüyemeyeceksin diye?
Doktor dedi.
Tamam, o doktor öyle söylemiş. Ben iyileşeceksin diyorum.
Yürüyebilecek miyim sizce?
Ankara'ya bir varalım. Ameliyatını bizzat ben yapacağım senin.
Allah sizden razı olsun.
Allah senden razı olsun.
Suat Bey,
Buyurun Hasan.
ben biraz önce konuştuklarınıza kulak misafiri oldum da. Benim de bir kızım var İzmir'de. Tekerlekli sandalyede. Yunan vurdu.
Bir daha ayağa kalkamazsın diyen doktorlar oldu ama işte. Şimdi öyle sizi konuşurken duyunca bir ümit yeşerdi içimde.
Eskişehir'den bir çıkalım. Ben kızınızı da görürüm. Elimden ne geliyorsa da yaparım. Sizler gibi vatanperverlere yardım etmek bana nasip olsun inşallah.
Sağ olun.
Yunan ordusu... Yunan ordusu Anadolu'yu bir zelzele gibi sallıyor. Lakin... Hadi. Kendi varlığının... E, kendi varlığı için... Kendi varlığı için çarpışan bir milletin karşısında hangi ordu durabilir ki?
Ya kardeşlik? Sen ne zaman geldin?
Ablam bıraktı yetimhaneye giderken.
E senin niye suratın düşmüş böyle?
Yazamıyorum. Yunan ordusu şehirlerimizi alırken, Eskişehir elimizden gitmişken ben burada bir yazı bile yazamıyorum çünkü.
Olsun. Sen yazmasan da olur, dert etme. Başka işlerle alakadar oluruz hep birlikte. Hem Halit İkbal yazar zaten. Tam da Halit İkbal'in yazacağı zamanlar, halkı galeyana getireceği zamanlar.
E, ama o da yazmadı.
E, adamın işi başından aşkındır be ya, yazar elbet. Hem öyle bir yazı yazar, yükselir hepimizin maneviyatı.
Doğru diyorsun, doğru diyorsun. İlla ki yazar koskoca Halit İkbal. Biz de bir yayınladık mı millet gene ayağa kalkar.
E yeni yazı gelene kadar en son yazdığı yazıyı tekrar yayınlayıverelim, ne olur?
Yaşa lan Osman. Vallahi doğru. Hem o zaman gazetemiz yoktu.
Vallahi doğru dersin Osman kardeşlik. Ee, hangisiydi o yazı?
Vatan bugün bizim anamız değil, evladımızdır diyor ya.
Ha.
İşte o.
Şey şey, e, süte hasret bir bebek gibi hasreti hürriyete.
Ha ha ha.
İstiklali kana kana içmek için milletten medet bekler.
Oh bera.
E, hadi o zaman tam vakti. Hadi basalım.
Ha.
Arkadaşlar olmaz.
Niye olmaz? Basamaz mıyız?
E, niye basamayalım canım? Başlarız.
Halit İkbal yeni yazı göndermeyecek.
Nerede biliyorsun? Haber mi yolladı sana?
Ha tamam, haber yolladı. Hilal de üzülmeyelim diye söylemedi bize.
Halit İkbal diye biri yok. Halit İkbal benim.
Sen misin?
Halit İkbal sensin ha?
Ha. Ben şüphelenmiştim zaten. Hele o son şeyde...
Uydurma Lütfi. Sen şüphelensen yemez içmez bize yetiştirirdin.
Yok yok vallahi şüphelendim. Çünkü o son yazıyı okudum dedim bu bir kadının işi. Yani öyle geldi bana.
Ağlama Hilal kardeşlik. Gözünü seveyim ağlama. Sen bizi mutlu ettin.
Mutlu mu oldunuz?
E, mutlu olduk tabii. Halit İkbal bizim arkadaşımızmış. O güzel yazıları bizim arkadaşımız yazarmış. Bundan büyük gurur mu var? Göğsümüzü gere gere e, söyleyemeyeceğiz ama olsun. <laughs>
Halit İkbal bile yazamıyorsa vay bizim halimize.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.